Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Allah nasip ederse caminin minaresine ledleri hep birlikte döşeyeceğiz. Bakalım başarabileceğiz mi? Sonuçta elektrikçi değiliz. Ama elektrikçilere sorarak, yardım alarak ilk önce minarenin kenarına döşemeleri yapacağım. Şurada kapıyı açalım. Telefonumuzun ışığını da açalım. Bismillah. Süpürgeyle çıkıyorum. Buralar hep örümcek ağı olmuş. Bismillah. Şu şekilde evde hazırladım bunları. Su geçirmez led. Yeşil renk. Abdestimiz var. Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuradaki görünenler bunlar eskileri. İçlerinde floresan var tabi. Bu floresanlar arkadaşlar yani eskiden kalmış. Artık ledler metler çıktığı için ne yapacağız? Bu Su geçirmez yeşil renkteki ledleri üst kata alt kata döşeyip bağlayacağız. Şuraya bir bağlantı yapalım şöyle önce. Bunlar hem az elektrik yakıyormuş hem de daha karlı olduğu söyleniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadırlar. Neyle buyurmaktadırlar? Diyor ki insan öldüğü zaman onu üç şey takip eder. İkisi geri döner, bir tanesi geri kalır. Nedir bunlar ya Resulallah? Malı, o kişinin malı, mülkü, mezarlığa, kabristana kadar o kişiyi takip eder. O kişiyle birlikte gelir. Kişinin evlatları, çoluğu, çocuğu tanıdığı o kişiyle birlikte ne yapar? Mezarlığa defnetmek için gelir. Ondan sonra amelleri gelir. Ve defin işlemleri bittikten sonra malı, mülkü, tanıdıkları, evlatları, onu çok sevenler bırakıp gitmek zorunda kalırlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor bunlara. Ancak ve ancak bir kişi, nedir o? Kişinin işlemiş olduğu ameli kalır. Geri her şey gider. Yani amelden gerisi boş. Onun için kişi ölünce amel defteri de kapanır. Ne bir sevap ne bir günah yazılmaz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkasından bir hayırlı evlat bıraktıysa, bir talebe yetiştirdiyse, bir hayır kuruluşu, kurumu yaptıysa, bu cami olabilir, köprü olabilir, yol olabilir, hayrat olabilir. Bu kişinin amel defteri, bu kişinin amelleri yazılır. Ölse dahi. Onun için acizane düşündük, ustayı çağıracağız, parayı vermiş olsak bile neden bu sevaba biz nail olmayalım ki elimizde böyle bir fırsat varken? Yani sonuçta hepimiz Müslümanlar olarak cami yaptıracak kadar paramız yok, kurs yaptıracak kadar paramız yok, talebeler okutacak, burs verecek kadar paramız yok. Ama en azından böyle işleri de kendimiz yapmaya çalışır ve gayret gösterirsek bu şekilde sadakayı cariyeler yapmış oluruz. Hem de bu vesileyle alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme hatırlamış olduk, yad etmiş olduk, hadis-i şerif yapmış olduk.
Bizim niyetimiz İslam'a hizmet, insana hizmet. Gelmedik biz dünyaya mal için. Gönüller yapmaya geldik. Dostun evi gönüllerdir. Arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar köyümüzde 30-40 hanelik bir köy. Çorum Kargı Sinanözü köyüne, Çorum Kargı'ya bağlı olan Sinanözü isminde bir köy. Buraya geleli 3 yıl oldu. 3 yıldır. Mevla Teala layık olanlardan olmayı nasip eylesin. Hiçbir zaman hoca arkadaşlarım da bizi belki izliyorlarsa şunu söylemeyelim. Bu düşünce içinde olmayalım. Nedir o düşünce? Ya tuttular beni gönderdiler köyün bir yerine. Gencecik bir çocuğum demeyelim. Mevla Teala bizi buraya yolladıysa elbette bir hikmeti vardır. 3 senemizi doldurduk inşallah. İnsanların kalbine dokunabilmişizdir. Böyle işte elimizden geldiğince de anladığımız konular varsa yapıp sadakayı cariye yapmaya. Bunlar zor işler değil. Arada böyle yorgancılar, hurdacılar, üçkağıtçılar, hırsızlar, insanları dolandırmak isteyenler. Tabii iyi niyetli olanlar var, hurdacılar, satıcılar rızıklarının peşinde. Ama köyümüzdeki yaşlıları kandırıyorlar, dolandırmaya çalışıyorlar. Allah onlardan cümlemizi muhafaza eylesin. Evet, şimdi bu kısmı tamamen döşedik. Arkadaşlar yükseklikten korkum yok ama bu minare sallanıyor. Bu kat değil de biraz daha üst katı gerçekten rüzgar estikçe sallanıyor. Tabii bir korku oluyor haliyle. Biz de insanız, ne kadar imam da olsak.
Son kontrolleri yapalım. Üst katı da döşeyeceğim. Trafoları döşeyeceğiz. Bunların ve işlemimiz tamam olacak. Evet. Değerli dostlar, bu kat bitti. Şöyle. Şimdi üst kata çıkalım. Örümcek ağları sürekli çıkmadığımız için ne oluyor haliyle? Böyle her taraf ağ. Aslında örümceklere karşı da ayrı bir saygım vardır işin gerçeği. Yani sevgim de vardır bana. Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı bir varlık. Saygım da vardır, sevgim de vardır. Nereden geliyor hocam bu saygı, sevgi derseniz, şöyle, burayı da biz yapmıştık ama açılmış. Acemilik, bilmediğimiz iş. Şöyle bir Saygı, sevgi. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam hicret ederken Hazreti Ebu Bekir'le örümcek ne yaptı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mağarasına bir tane ağ gerdi. Yani bu hadiseden dolayı arkadaşlar mümkün mertebe, yani dini açıdan anlatmıyorum. Bu kendi davranış tarzım. Sonuçta her canlı yaşamayı hak ediyordur. Hepsinin bir yaratılış sebebi var. Hem ekodenge diye bir şey var, hem de Mevla Teala'nın düzeni var. Mümkün mertebe zarar vermemeye çalışırım, bana zararı yoksa. Örümceklere de ayrı bir değer veririm. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ben de büyük bir örümcek görsem çekinirim ama biraz daha o hadise gelir aklıma. Ondan ötürü örümceklere bir farklı tarzda yaklaşırım. Arkadaşlar ne demiş atalarımız? Affedersiniz ama hayvan ölür semeri kalır. Usta ölür, yiğit ölür, eseri kalır. Eser bırakmak lazım dünyaya. Talebe bırakmak lazım. Dünyevi eser bırakmak lazım. Çalışmak lazım. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasında? Tembellikten sana sığınırım Allah'ım diyor.